Merhaba arkadaşlar. Evet. Tuvaletimin gelmesi yüzünden yürüyüşe denen koşumdan geldim. İki saat sürdü ve aç aç dışarı tabii koşuya çıkmak aç aç olur. Dolu mideyle koşulmaz. Neyse. Bu arada aç aç çıkayım derken içeceğimi fazla kaçırdığım için çişimin gelmesi başlamadan bir tane koşu tecrübesi yaşadım bugün. Ama yürüdüm, pes etmedim. Yani böyle bir gece akşamdan sonra her neyse, şimdi saat kaç oldu, on iki. Ellerimde <laughs> tatlarımı tutmaktayım. Evet. O kadar canım tatlı istiyor ki anlatamam. Her şeyden canım istiyor ama şimdi tatlı canım istiyor. Tatlı yemek istiyorum önünüzde. Ve ne elimde tutuyorum arkadaşlar? Bunu bir sorun bana. Ne elimde tutuyorum? Elimde iki adet Türk tatlısı tutmaktayım. Ve şimdi az sonra ikisi de midemde ha halay çekecek. Ama ondan önce ne olduklarını size tanıtmalıyım diye düşünüyorum ve tanıtıyorum. Sol elimde tuttuğum arkadaşlar Hoşmerim tatlısı. Şöyle Buğra marka Hoşmerim tatlısı arkadaşlar. Bir markete girmiştim. Tabii ki raflarda göz gezdirirken gözüme çarptı. Aa dedim, Hoşmerim. Şöyle bu paketlerde yemiştim ama bundan hiç yemedim. Bu markayı da yemedim. Bu şekilde bir pakette de yemedim. Bayağı bir içi gözüküyor arkadaşlar nasıl bir şey olduğu ve canım çekti. Ayrıca peynirli tatlılar çok favorimdir. Zaten beş elin beş parmağını geçmez herhalde. Peynirli kaç tane tatlımız var bilmiyorum arkadaşlar. Bir künefe var, bir de Hoşmerim var herhalde. Neyse işte yani çok seviyorum. Ve bunu şapur şupur yemeyi umuyorum. Umarım çok beğenirim. Umarım tadı çok güzeldir. Peynir tadı bol boldur. Böyle sütlü peynirli şeker oranı da iyidir falan filan derken. Arkadaşlar sağ elimde tuttuğum tatlım da çok bilinen bir tatlı Kazandibi. Bu da Eker'in Kazandibi arkadaşlar. Bunu çoğu kişi biliyordur zaten, her yerde var arkadaşlar. Bunun kazandibini görmedim. O nedenle bunu aldım. Daha doğrusu şöyle bir şey var. Ben marka olarak bakmam olaya. Böyle e, reseptörlerimle yani böyle bakarım. E, beğenirsem, canım isterse, canım çekerse, metafiziksel olarak seçersem alırım arkadaşlar. Markası ne olursa olsun önemli değil. Evet. Şimdi öncelikle höşmerimi açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir paketi var, tekrar göstereyim. Aslında şöyle göstermek gerekiyor. Ve şimdi paketini açıyorum arkadaşlar. İçindekileri de okuyayım. E, şunu açayım sonra okuyayım. Evet, içinde koruma şeyi var arkadaşlar. Tekrar bir onu da açmam gerekecek.
Evet. Taze peynir telimesi, pastörize süt mayadan yapılmış şeker, sakkaroz e, şekeri ve irmik, buğday irmiği, e, yumurta, renklendirici, beta karoten, koruyucu potasyum sorbat diyor arkadaşlar. Keşke tam doğal olsaymış. Ve Eker Kazandibi'nin içinde okuyorum arkadaşlar. Nerede yazıyor ki? Şurada kapağını çıkartayım bari. Onun da tabii koruyucu ikinci bir kapağı var. Şöyle. Bunun yazıları ufak yalnız. Evet. Pastörize inek sütü, şeker, süt kreması, pirinç unu, tavuk göğüs eti. Aa, tavuk göğüs eti mi? Aa, şaşırdım. Kazandibi tavuk göğüs eti konur mu arkadaşlar? Tavuk göğüs tatlısına konduğunu düşünüyorum ben. Evet, modifiye nişasta mısır kullanmış. Tuz, renklendirici, karamel. Evet, ikisi de bir şeyler var. Yani tanımadığım şey maddeler. <laughs> Ne diyorum? Yani ama bu mısır nişastası, öbürü buğday nişastası kullanmış arkadaşlar. Koklayalım. Evet, şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Biraz bu fabrikasyon kazandibi tabii ki. Kazandibi bildiğim daha böyle şöyle sarılmış rulo pastanın yassısı şeklinde ve üstü yanık olan bir şey. Ama bu biraz sütlacımız bir değişik olmuş. Ama tadı önemli en çok. Ve Bora Hoşmerim'i de açıyorum arkadaşlar. Ay, açık söyleyeyim. Ay, ay yatağıma döktüm. Hemen şunu sileyim bir dakika. Evet arkadaşlar, yatağımda yaşadığım kaz-, hoşmerim kazasından dolayı acil iş yaptım buraya. Şimdi o yatağımı bir temizlemek gerekecek. Ama ben tadıma aşam-, şey, tadımıma başlıyorum önünüzde. Hatta burada daha iyi görüyorsunuz bakın. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle hoşmerimden başlıyorum. Evet. Şu şekilde. Evet. Hmm. Bir kaşık daha alıyorum arkadaşlar. Hmm. Biraz bozamsı bir tadı var. Keskinliği var arkadaşlar. E işte olmuş yani. Bu keskinliği beğenmedim ben. Hmm. Hmm. on üzerinden beş veriyorum arkadaşlar. Daha sütlü, daha yumuşak bir tat beklerdim ama bozamsı, e, keskin ekşimtırak bir tat geldi. on üzerinden beş veriyorum. Şimdi e, Eker Kazandibine geçiyorum. Daha yoğun, daha sert. Bakın. Hmm.
Hmm. Şeklen kazandibine pek benzemese de tat olarak tutturmuş arkadaşlar. Ben bunu daha çok beğendim. Buna on üzerinden şekilden falan böyle biraz daha sert olmuş. Hmm. on üzerinden yedi veriyorum arkadaşlar. Hoşmerim'den daha iyi performans beklerdim. Ama umarım Eker'in de vardır arkadaşlar. Onu da denemem lazım. Var mıydı ya? Vardı herhalde. Bunun görüntüsü beni cezbetti arkadaşlar. Böyle kocaman bir şey. Ama keskin bir tadı olması olmadı yani. Ben böyle keskin ekşi tatları sevmem. Benim tatlım bol sütlü, bol peynirli tatlı olacak arkadaşlar. Ve baymayacak bir şekerlikte olacak. Eker iyi tutturmuş. Beğendim. sekize mi yüksel-, yükselsem diye düşünmekteyim. Evet. sekize yükseltiyorum arkadaşlar. Ben de evde tatlar yapmayı düşünüyorum. Mesela bir kazandibi yapsam hiç fena olmaz. Zaten bir sakızlı muhallebi yaptım, nefis oldu. Sütlü tatları çok seviyorum arkadaşlar ben. Sütlü ağaç, kazandibi, muhallebi, keşkül. Aşureyi de çok severim. Aa, bunun hepsini rahat rahat bitirdim. Tatlı ihtiyacımı da gidere gidere bitirdim arkadaşlar. Hoşmerimi de ya-, yiyeceğim tabii ki. Daha güzel olabilirdi. Bir de yatağım batırdı. Hmm. Bayağı tat farkı var diyebilirim. Bugün bir de arkadaşlar bu arada gök gürledi. Ve Eker kabımda döne döne bir hal olacak pe-, peşimde pervane <laughs> gibi. Evet arkadaşlar, şöyle şunu yerken biraz bahsedeyim. Gök gürledi, şimşek çaktı, gökte gördüm yürürken. Hatta müzik dinliyordum. Müzik dinliyordum arkadaşlar ve de dedim bu ses ne? Araba mı patladı? Bir baktım gökte şimşekler var.
Ve anladım ki yağmur yağacak. Ama neyse ki söylemekle kaldı arkadaşlar, yağmadı. Cebimde yok cep telefonu koy-, koy-, koyacak. Daha önce yine bir yürüyüşümde yağmura tutulmuştum. Önceki telefonumu resmen sel basmıştı ve pirinçle kurutmuştum ama çok yaşamadı o cep telefonum. Ve o nedenle yağmura tutulmak konusunda cep telefonum yüzünden tırsıyorum. Yoksa çok seviyorum yağmurda koşmayı, yürümeyi ve benim ne yap, ne olursa olsun yapmayı severim. Ve hava çok iyiydi arkadaşlar. Serinlik derecesi çok iyiydi. Ondan sonra böyle bir gündü. Issızlık fazla yoktu. Ama dinginlik vardı. Tam yani tam diyebilirim ki en doğru, bu geç olabilecek en doğru saatte çıkmışım. İşte böyle arkadaşlar. Ve diyorum ki sizi hoşmerini hoşmerini öpüyorum. Ve yeni vlogumda görüşene kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederekten yeniden görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın diyorum. Evet. La la la.